Evet, başlayalım. Analitik düzlemde doğrular. Bir doğrunun eğim açısı ve eğimi. Evet, bilmemiz gerekenler arkadaşlar. Eğim açısı neymiş efendim? Bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya doğrunun eğim açısı. Yani biliyorsunuz pozitif yön saat yönünün tersiydi bakın. Şurada gösterildiği gibi bakın. Okun yönü önemli yani. Bu açının tanjant değerine de doğrunun eğimi denir. Tamam. Çok basit. Hı hı. D iki doğrusunun x ekseniyle yaptığı açı teta olmak üzere falan filan. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan da buradan sonrasında eğim açısının neyle sıfır ile yüz seksen arasında olması gerekliliğidir. sıfır dahilken yüz seksen hariçtir arkadaşlar. Evet. Şimdi bilmemiz gerekenlere bakalım ek olarak. Eğer doğrumuz yukarı doğru tırmanıyorsa, yukarı doğru tırmanıyorsa, evet burada ne anlıyoruz? Eğim şu durumda kesinlikle pozitiftir. Eğim pozitiftir. Evet, buraya baktığımız zaman doğrumuz yokuş aşağı iniyorsa, evet, o zaman eğimimiz negatiftir. Evet. Bunu şöyle anlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi alfa biliyorsunuz tanjant arkadaşlarım, tanjantı düşünürse düşünürse tanjantı düşünün. Birinci bölgede yani sıfır doksan arasında tanjant neydi? Pozitifti değil mi? Burada tanjant pozitifti. Eğer alfa doksanı geçerse, yani tanjant içindeki değer doksanı geçerse tanjant ikinci bölgede bu sefer ne? Negatif. Öyle düşünebilirsiniz. Tamam mı? Yani burada mesela neden eğim negatif? Çünkü tanjant teta, bakıyorsun hangi bölgede bu sefer? Ya teta, teta ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatif olduğu için eğim negatif olmak zorundadır. Buradan böyle bir yorum yapabiliriz. Tabi bunlar e, örnekler üzerinde olmadan bir anlam ifade etmez arkadaşlar. Buraya bakalım. Şimdi bakar bakmaz söyle, eğim pozitif mi negatif mi? Eğim pozitif çünkü yukarı doğru tırmanıyor. Öncelikle bunu söyleyebiliriz. Sonra tanjant alfa ve değerine bakıp bulalım. Olayı bitirelim. Tanjantın tanımı neydi? Karşı bölü komşuydu. Evet, karşısı bir, komşusu üç. O zaman bir bölü üç. Demek ki m eşittir tanjant a, o da eşittir bir bölü üç. Kolay. Buna bakalım. Buralar daha önce kurcalanmış şöyle değil mi? Sileyim. Şu an haliyle anlaşılmaz tabii ki. Çünkü biz oluşturmadık. Evet, bakalım. Şimdi eğim pozitif mi negatif mi? Pozitif çünkü yukarı çıkıyor. Bunu hemen söyleyebilirsin artık. Burada ilk önce baktığım yer şu açı arkadaşlar. Şu alfa açısı. İlk karar verdiğim açı şu alfa açısı. Fakat alfa bir üçgene ait değil. Üçgene ait olan bir alfa var mı? Var. Bak ters açılardan burası alfa ise burası da alfadır. Ve o alfa bir üçgene ait neyse ki. Bir dik üçgene ait. Alfanın karşısı belli. Kaç birim? iki birim. Alfanın komşusu belli.
bir birim. E, o zaman tanjant alfayı bulmak burada çok kolay. M eşittir diyorum tanjant A'ya. O da eşittir iki bölü birden iki. Evet, buraya bakalım. Aynı şekilde eğim pozitif mi negatif mi? Eğim burada kesinlikle negatif çünkü doğrumuz iniyor arkadaşlar. O halde bakıyorum buradaki A güzel ama bana bu A'nın doğrudan bir faydası yok. Teta'ya bakıyorum. Teta bir üçgene ait. Evet. Teta'dan eğimi çekiyorum. Ee, Teta'dan tanjant çekiyorum. Tanjant teta'yı buluyorum. üç bölü dört. Bulduktan sonra eğim eşittir diyorum. Doğrum aşağı doğru indiği için üç bölü dördün ne yapıyorum? Eksilisini alıyorum. O halde diyorum M eşittir eksi üç bölü dört diyorum. Olayı bitiriyorum. Ya da buradaki gibi yapabilirsiniz. Tanjant biliyorsunuz. Ee, şu özelliği hatırlıyorsunuz arkadaşlarım. Tanjant yüz seksen eksi teta neydi? Eksi tanjant teta'ydı. Değil mi? yüz seksenden baktığım için karakter değişmiyordu. Tanjant teta'ydı yine. Ama ikinci bölgede olduğu için evet burada negatif. Tanjant teta burada negatif. E burada pozitif. Önüne ne alması lazım o halde? Eksi alması lazımdı. Oradan da yapabilirsiniz. İkisi de olur. Buraya bakalım. Evet. Eğim bulurken ne yapıyorum? Y, Y'deki fark bölü X'teki fark. Y'deki fark bölü X'teki fark. Hocam her zaman mı? Vallahi her zaman. Hiçbir, hiçbir şey yok aslında. Evet. Hemen buraya bakalım. Evet. Bunu birazdan çalışalım. Burada dursun. Evet. Ne demiştik? Eğim bulurken bu durumda Y'deki fark bölü X'teki fark. Şimdi Y'deki farka bakıyorum. Eksi dörtten bire. Kaç birim fark var? beş birim fark var. Yani yukarısı beş o zaman. Bölü X'teki fark. X'teki farka bakıyorum. Bak fark diyorum. Unutma. Kaç olur demiyorum. Aradaki fark kaç birim? Uzaklık birbirine. Buradaki uzaklık kaç birim? Ne dedim ben ya? Tamamen saçmaladım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hop. <laughs> Çok özür dilerim. Evet. Tekrar yazıyorum. Evet. Bundan bunu çıkarıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. bir eksi eksi dört bölü. Evet. Unutma. Yönümüz çok önemli. Bundan bunu çıkartıysak bundan da bunu çıkaracağız. Evet. Eksi iki eksi iki. Evet. Burada ne yapıyor? bir eksi eksi dörtten yukarısı beş, aşağısı da eksi dört. Yani eğimimizin olmuş oldu. Eksi beş bölü dört. Evet.
Arkadaşlar yanlış ifade ettim az evvel. Ee, dikkat edin. Y'den y'yi çıkartıyorum. Bölü x'ten x'i çıkartıyorum. Oranlıyorum. Hepsi bu kadar. Buraya bakalım. Bunu neden yapmıştım? Şimdi burada noktaları yazdıktan sonra şunu göstermek için yaptım size. Mesela şu anda bu doğru yaklaşık olarak böyle bir şey. Yani yönü kesinlikle aşağıya doğru. B solda ve yukarıda, A sağda ve aşağıda kalacak. Şimdi bu doğruda eğimi nasıl bulabiliriz? Burada bir teta açısı düşünün. Bu tanjant teta'yı buluyorum. Tanjant teta burada nedir? beş bölü dörttür. Evet. Ve ben biliyorum ki doğrumuz aşağı yönlü. Aşağı yönlü olduğu için burada ne diyorum? M eşittir diyorum. beş bölü dört değil. Eksi beş bölü dört diyorum ve çözümü bitiriyorum arkadaşlar. Tamam. Bunu telafi edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorun yok. Evet. Evet. Yapalım. Kitaptaki gibi yapalım. M noktasının koordinatları x bir, y bir. N noktasının koordinatları x iki, y iki olmak üzere. Bir de formülü deneyelim arkadaşlar. Eğimimizin formülü şu. y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Şimdi bakalım. y iki dediğimiz yere kaç gelmiş? T gelmiş. T eksi sıfır bölü x iki dediğimiz yer iki. iki eksi eksi iki. Devam ediyorum. T eksi sıfırdan T. iki eksi eksi ikiden dört. Demek ki eğimimiz neymiş? T bölü dörtmüş. Adım bir. Adım iki. Bu T bölü dört değeri neye aitmiş? Neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi bir bölü iki eşitmiş. Burada da basit bir içler dışlar çarpımı yaparsak iki T eşittir eksi dört. Buradan da T eşittir ne gelir? Eksi iki. Bakalım öyle mi? Evet, değil mi? Buna bakalım. Evet. İki farklı şekilde eğim bulacağız arkadaşlar. Bulalım. Adım bir diyorum. M, evet hatırla, A eksi dört bölü iki eksi eksi bir. Buradan M eşittir ne gelir? A eksi dört bölü üç gelir. Başka? Başka ne biliyorum ben? Ayrıca bir şey daha biliyorum. Eğim açısı da verilmiş bana kolaylıkla. O zaman M eşittir nedir? Tanjant yüz otuz beş derecedir. E, tanjant yüz otuz beş ben biliyorum kaç yaptığını. Eksi bir yapıyor. O halde eğim nedir? Eksi birdir. Bunların her ikisi eğim olduğu için şu ve şu ne olması lazım birbirine? Eşit olması lazım. O zaman adım ikide diyorum ki A eksi dört bölü üç eşittir eksi bire. Buradan eksi bir karşı üç karşı çarpma olarak geçeceği için A eksi dört eşittir eksi üç. Eksi dördü karşıya atıyorum toplam olarak. Buradan A eşittir ne geliyor? <clears throat> Kontrol edelim. Evet, unutma. Önce y'deki fark. A'dan dördü çıkarıyorsun önce. Yukarıda A eksi dört, aşağıda iki eksi eksi bir. Yani buraya bulurken. Devam edelim. Doğru denklemi bulma arkadaşlar. Evet. Dayandığı yer şurası arkadaşlar. Belki şekil üzerinde bunu gösterebilirim size. Bunu. Bakın. Burada yaptıkları şey şu arkadaşlar. Şimdi bu alfa iki tane üçgene ait burada. Bakın. Bir tane üçgen şu. Yeşil üçgen düşünün. Bir tane de büyük üçgen var bakın. Alfa her ikisine de ait. Görüyor musun? Her ikisine de ait. Şimdi yeşil üçgene bakarsam tanjant alfa değeri, evet, ne? Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir. Yani y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Büyük üçgene, yani sarı üçgene bakarsam, sarı üçgene bakarsam orada tanjant A bu sefer. Sarı üçgende bakın burada C noktasının koordinatları Y'ye, özür dilerim. Burada e, belirtilmemiş ama belirtilmiştir ya gerçi. A bir x bir y bir, B iki x iki y iki, C, C'nin koordinatları x'e y arkadaşlar. Yani herhangi bir indis yok. Kötü yazdık. Yani şunu demek istiyorum bakın. A x bir y bir dendiğinde bu belli bir noktadır. Bu bellidir. A sabittir. B x iki y iki dediğinde bu da bellidir. Bakın yerleri bunların sabit. A burada. Efendim B de burada. Fakat C'ler oynak arkadaşlar. C'ler herhangi bir yerde olabilir. C'lere herhangi bir indis koyulmadığı zaman, yani C, X, Y ile gösterildiği zaman aslında bu X, Y'ler herhangi bir yerde olabilir anlamına gelir. Şimdi o yüzden bakın. Buraya ne demiş? Y eksi Y bir demişler. Çünkü C'nin ordinatı Y, A'nın ordinatı Y bir. Y'den Y bir çıkarırsan nereye bulursun? Burayı bulursun. Öyle düşün.
Aynı şekilde y ikiden y biri çıkarırsan, değil mi? Şu mesafeyi bulursun. Gibi gibi. Evet. Büyük üçgende tanjant A değerimiz o zaman y eksi y bir bölü ne oluyor? X eksi x bir oluyor. E bunlar birbirine eşit değil mi? X'e tanjant, x'e tanjant A değil mi? X'e tanjant A. O zaman doğru denklemi şuradan elde edebilirim. X'i birbirine eşitleyerek y eksi y bir bölü x eksi x bir eşit olması gerekir. y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bire eşit olması gerekir. Bu genel doğru denklemini verir arkadaşlar. Bu doğrunun denklemini oluştururuz buradan. Burada doğru denklemi neye bağlı olacak? Dikkat edin. Doğru denklemi tabii ki sadece x ve y'ye bağlı olacak. Burada y bir ve x birler birer sabittir. Doğru denklemi x ve y'ye bağlı olur arkadaşlar. Son derece kötü bir giriş yaptık. Evet. Bu şekli inceleyelim. Evet. Nasıl buluyoruz arkadaşlarım? Y eksi y bir bölü x eksi x bir ile buluyoruz. Çünkü tanjant A değil mi? Bu şekilde baktığı zaman karşı bölü komşudan kolaylıkla gelir. Evet. O zaman ne olmuş olur? Bakın. Bakmayın ya, ben anlatacağım bunu. Tamam, şu formülü okuyun sadece. Y eksi bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Ben anlatacağım burayı arkadaşlar. Evet. Evet. Yapalım. Şimdi A bire dört yazıyorum. B eksi bire iki. Az evvelkileri sadece birer göz atma olarak düşünün arkadaşlar. Bir tane sabit nokta alıyorum. X'e Y noktası. Şimdi bakın. Ne yapıyorum arkadaşlar? İstediğimiz yerden başlayabiliriz aslında. Fakat iki tane ikişerli ikişerli nokta seçin. Mesela şu ikisini seçelim. Şu ikisini seçelim arkadaşlar. Evet. Y'ler arasındaki farka bakıyorum. Yani bakın ikiden dörde çıkarıyorum. iki eksi dört bölü evet eksi bir eksi bir eksi bir eksi bir eşit olmak zorunda. Şimdi istediğiniz ikisini seçebilirsiniz. Bak ister C ile A'yı seç, ister C ile B'yi seç. Ben bu sefer C ile B'yi seçmek istiyorum diyelim. Eşit olmak zorunda. Yine yukarıda y'ler olacak, unutmayın. Çünkü her zaman yukarı y'leri yazıyoruz arkadaşlar. Y eksi iki Bölü x eksi eksi bir, yani x artı bir. İşte bakın buradan ben şimdi doğru denklemine ulaşacağım. Evet. Öyleyse diyorum. Burayı bir düzenleyelim. iki eksi dört diyor mesela. Nedir iki eksi dört? Eksi ikidir. Eksi bir eksi bir diyor mesela. Nedir o da? Eksi ikidir yine. Eşit olması gerekiyor. Y eksi iki bölü x artı bire. Burada ne yapabilirsin? Birden fazla yapılacak şey var ama mesela eksi iki bölü eksi iki artı birdir. Bunu görüyorum fakat kullanmayacağım. Şurada içler dışlar çarpımı yapalım. Ne olur? Eksi iki x eksi iki eşit olur. Eksi iki y artı dörde. Evet, alfabetik gitmek istiyorum ve x'lerin x'in başta olmasını istiyorum. Bunu karşıya atacağım, bunu da karşıya atacağım. Eksi iki x karşıya geçince artı iki x artı iki x eksi iki y eksi iki karşıya geçerken artı iki olarak geçti. Artı altı eşittir sıfır. Fakat şıklarda bu olmayabilir arkadaşlar. Çünkü şıklara baktığım zaman şey e, denkleme baktığım zaman hepsi ikinin katı. Ben bu denklemi bütünüyle bütünüyle bakın olduğu gibi ikiye bölebilirim. Sıfıra dahil olmak üzere. Her şeyi ikiye böldüğüm zaman yeni halimiz ne olur? X eksi y artı üç eşittir sıfır olmuş olur. Biz bunu ilerleyen zamanda çakışık doğrular olarak göreceğiz. Kontrol edelim. Evet, x eksi y artı üç sağlıyor mu? Sağlıyor. Unutmayın ne yapmıştık burada? İkili ikili seçmiştik. Mesela önce böyle seçtim. A B seçtim. A B seçince bunu elde ettim. Sonra ne yaptım? Sonra bir de B C seçtim. Değil mi? Buradan da bunu elde ettim. Ve ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Değil mi? Evet, buna bakalım. Eksi dörde bir noktasından geçen ve eğimi iki olan doğrunun denklemini bulalım demiş. Evet. Basit arkadaşlar. Bakın bunu şöyle yapıyoruz. Formülümüz şu. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Ne demek bunlar arkadaşlar? Bu x sıfır demek, şu y sıfır demek. Yani bilinen x sıfır ve y sıfır değerlerimiz. Değil mi? Ve eğimimiz de iki, yani m'de iki demek. Yerine yazarsam bakın y eksi bir, bak ve anla ne yaptığımı. Y eksi bir eşittir iki çarpı x eksi eksi dört, yani x artı dört. Düzenliyorum. Y eksi bir eşittir iki x artı sekiz. Evet.
Buradan eksi biri karşıya atarsam y eşittir iki x artı dokuz gelir. Bu da bir doğru denklemidir arkadaşlar. Bu doğrumuzun şöyle diyebiliriz. Y eşittir mx artı n formu. Evet. Aynı denklemi şöyle yazsaydım denklemin kapalı formu olurdu. Veya aynısı şöyle yazılabilirdi. Y'yi karşıya atarak iki x eksi y artı dokuz eşittir sıfır olurdu. Bu da kapalı form arkadaşlar. Aynı denklemi birden fazla birden fazla, fazla şekilde ifade edebiliyoruz. Hangisi işimize geliyorsa. Bir tarafta sıfır kalmış hali kapalı form. Bir de mx artı n form var. Bakın y eşittir iki x artı dokuz gibi. Evet. Bakalım. Değil mi? Doğru. Evet, aşağı geçelim. Doğrunun eğimini bulma arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Evet. Y eşittir mx artı n formunda gördüğün gibi. Y eşittir mx artı n formundayken doğrunun eğimi direkt budur. M eşittir üç. Unutma. Burada sadece y kalacak. Y eşittir diyeceksin. Ondan sonra x'in katsayısı direkt eğim verir. Bitti. Kapalı formda ise şöyle yapıyorsun. X'in katsayısı ne? iki. Y'nin katsayısı ne? üç. iki bölü üç. Fakat standart olarak önüne bir tane eksiği yapıştırıyorsun. Yani burada eğim nedir? Eksi iki bölü üçtür. İnanmıyorsan kitabından kontrol et. Evet. Buna bakalım. sıfıra sıfır noktasından geçen ve eğimi m olan doğrunun denklemini bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bir noktası belli, sıfıra sıfır unutma. Burası x sıfır, burası y sıfır gibi düşünebilirsin. Ne diyordu formülümüz? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır diyordu. O halde y eksi sıfır eşittir m çarpı x eksi sıfır. Güzel. Bu sıfırların bize bir katkısı yok. Y eşittir m x. Demek ki orijinden geçen, orijini biliyorsunuz, orijin sıfır sıfır orijindir. Merkez anlamında. Orijinden geçen doğruların genel denklemi y eşittir mx'tir arkadaşlar. Hatırladın mı? Ya mesela y eşittir x olsaydı şöyle olacaktı. Efendim y eşittir iki x olsa biraz daha dik olacaktı. Y eşittir eksi x olduğunda şöyle olacaktı. Değil mi? Bunlar hepsi nereden geçiyor? Orijinden m'e bağlı olarak hepsi orijinden geçiyor. sıfır sıfırdan geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Değil mi? Y eşittir mx neymiş efendim? Orijinden geçen doğrularmış. Hı hı.
Orijinden geçen ve eğimi bir olan doğru denklemi yapalım. Orijinden geçen ve eğimi bir olan doğrunun denklemini bulalım. Bir noktası belli. sıfıra sıfırdan geçiyor. Güzel. O zaman y eksi sıfır eşittir. Eğimi de belli. bir. bir çarpı x eksi sıfır. O zaman y eksi sıfır zaten y'dir. X eksi sıfır zaten x'tir. Y eşittir x. Bu kadar. Buna bakalım. iki eksi bir noktasından geçiyor arkadaşlar. Unutma, hemen yazı buraya. X sıfır bu, y sıfır bu. Formülü hatırla. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfırdı. Öyle ise diyorum. Y eksi y sıfır dediğimiz değer eksi bir. Y eksi eksi birden artı bir. Y artı bir. Eşit olması gerekiyor. M'yi bilmiyorum fakat kırk beş dereceyi biliyorum. E, nasıl bulurum? Tanjant kırk beşten bulurum hemen eğimi, eğimi. Tanjant kırk beş bir değil mi? bir. Demek ki m de bir. bir çarpı x eksi iki. Buradan y artı bir eşittir. Ne gelir? birin zaten çarpma bir katkısı yok. X eksi iki. Bunları karşıya atıyorum. Bu durumda ne olur arkadaşlarım? X eksi y eksi üç eşittir sıfır olur. Bakalım öyle mi? Evet. Şimdi diyeceksin ki hocam yanlış, eksi x artı y artı üç eşittir sıfır demiş diyeceksin. Hayır, aynı şeydir. Ben bu denklemi eksi bir ile genişletebilirim. Eksi bir ile çarpabilirim hepsini. Eksi bir ile çarparsam, bakın hepsini eksiye çarpıyorum. Eksi x artı y artı üç eşittir sıfır ile aynı şeydir. Ama ben mümkün olduğunca alfabetik yazıyorum ve x'in katsayısının pozitif halini kullanıyorum. X de doğru arkadaşlar. Tamam. Tercih meselesi. Evet. Diğer doğruların denklemlerini bulunuz demiş. Bulalım. Evet. Başlayalım. Yukarıdakine uygun yapalım isterseniz. Siz de bunu yapabilirsiniz. Y eksi eksi dörtten y artı dört bölü. Hı hı. Hangisini kullanalım arkadaşlar?
Evet. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin bir sürü yazım farkı var. Hani e, farklı farklı şekillerde yazılabilir. Yukarıda bir tane örnek verildiği için aşağıdakiler de aynı şekilde gidelim o zaman. Evet, bir tane y. Burada biliyorsunuz e, hareketli bir tane nokta düşünüyorduk. P X Y noktası düşünüyoruz. Şimdi bu P X Y noktasını diğerlerine beraber düşüneceğiz. Şimdi şöyle. E, y eksi herhangi bir tanesi. Mesela burada eksi dört seçebilirsiniz. Y eksi eksi dörtten y artı dört bölü. Şimdi de buradaki şu ikisi arasındaki y'ler arasındaki fark. Bakın önce şöyle y'ler arasındaki fark, sonra şöyle y'ler arasındaki fark. Yani eksi dört, eksi üç. Eşit olmak zorunda. Şimdi de x'e bakıyorum arkadaşlar. X eksi iki bölü. Şimdi şu iki, şunlar arasındaki farklara bakıyorum. Yani iki eksi eksi iki. Tamam. Evet. Şurayı bir düzenleyelim. Şimdi her ikisini bulalım. Y eksi sıfır bölü sıfır eksi iki, yani y bölü eksi iki eşit olmak zorunda. X artı bir bölü eksi dört. Buradan içler dışlar yardımıyla eksi dört y eşittir eksi iki x eksi iki y. Buradan ben pozitif olmasını istiyorum biliyorsunuz. Eksi iki x karşı atacağım. Bunu da karşı atacağım. Eksi iki x karşıya artı iki x. iki x eksi dört y artı iki eşittir sıfır. Bu bulunmayabilir. Bu bulunmazsa şu vardır. X eksi iki y artı bir eşittir sıfır vardır. Çünkü biliyorsunuz tam yarısı. Değil mi? Buna bakalım. Düzenleyeyim önce. Y artı dört bölü y artı dört bölü eksi yedi eşit olmak zorunda x eksi iki bölü dörde. Buradan yine içler dışlar yardımıyla dört y artı on altı eşit olmak zorunda eksi yedi x artı on dörde. Buradan karşı atacağım biliyorsun. yedi x artı dört y artı on dört karşıya eksi olarak geçti. Artı iki eşittir sıfır. Değil mi? Size bir şey göstereyim. Mesela bakın. iki eksi dört bu doğrunun üzerinde ya, bu şu demektir. X yerine iki, y yerine eksi dört yazdığın zaman bu doğruyu sağlıyor demektir. Sağ, sağlıyor mu bakalım arkadaşlar. yedi kere iki on dört. dört kere eksi dört eksi on altı. on dört eksi on altı artı iki. Gerçekten de sıfır mı bakalım? on dört eksi on altı eksi iki. Eksi iki artı iki sıfır sağladı. Sorun yok.
Peki başka? Eksi ikiye üçe de sağlaması lazım. Bunlar sağladı, tamam. Bunlarla işim bitti. Bir de x yerine eksi iki yazalım. Eksi iki yazdığım zaman eksi on dört artı üç yazdığım zaman on iki. Evet. Bir de ne var? Artı iki. O da eşittir sıfır mı acaba? Bakalım. Değil mi? Şunu test ettim şu anda. Yerine yazdım. Doğru üzerinde. Evet. Bakalım öyle mi? Eksi dört, on dört artı on iki daha eksi iki yapıyor burası. Burada da artı iki var. Değil mi? Eksi iki artı iki birbirine götürdü. Gerçekten de sıfır yapıyor arkadaşlar. O zaman bulduğumuz sonuç doğru. Anlıyorum bunu. Neden anlıyorum? Neden kesinlikle doğru bulduk? Çünkü düzlemde düzlemde arkadaşlar iki noktadan yalnızca bir doğru geçer de ondan. İki tane farklı nokta. Bunlardan geçen bir doğru buldum. E bu doğrudan başka olamaz. Çünkü bir tane doğru olabilir bu şekilde olan. Evet. Devam edelim. Kaç dakika oldu? Evet. Hemen formülü hemen uyguluyorum arkadaşlarım. Y eksi iki bak ve anla eşittir bir bölü iki çarpı x artı bir. Hiç uzatmadım değil mi? Düzenlersem buradaki ikiyi hemen karşıya çarpma olarak atabilir miyim? Atabilirim. iki eksi dört eşittir bir çarpı x artı birden gene x artı bir gelecektir. X artı bir yerine duruyor. Diğerlerini çağıracağım bunun yanına. X eksi ikiye artı beş eşittir olur sıfıra. Bu da bitti. Burada da aynı şekilde eksi biri ikiyi yerine yazarsanız sağladığını görürsünüz arkadaşlar. Evet. Bunu yapalım. Y eksi eksi üçten y artı üç eşittir eksi bir çarpı x eksi iki. Düzenlersek y artı üç eşittir eksi x artı iki olur. Buradan x artı y eksi beş eşittir sıfır olur. Böylece bulduk arkadaşlar. Uzatmayalım daha fazla. Eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru denklemi bunu da en yakın zamanda yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.